Sivri veya uzun, sarkık kulaklarıyla gönlümüzde taht kurmuş olan küçük tüylü dostlarımızın muhtelif fiziksel özellikleriyle diğerlerinden ayrılan yanlarını sizlere göstermek istedik. Hepsinin ortak paydaları sevimli olmaları, evet, ama bu listedeki on sevimli patimiz adeta star ışıklarıyla bezeli. on numara Chow Chow. Kendisi bir bebek aslan. Çarpıcı derecede güzellikleriyle nam salmış Chow Chow yavruları, eğer ki ev sahibinizin veya ev üyelerinin evcil hayvanlara karşı bir antipatisi varsa onlara bunu gösterin. Eminim bütün önyargıları kırılacaktır. Çin kültüründe önemli bir yere sahip olan bu türün mazisi çok eskiye dayanıyor. Binlerce yıl desek yanlış olmaz. Kabarık küçük aslan yavruları dünyaya siyah dilleri ve bonus olarak yumak yumak tüyleriyle geliyor. dokuz numara French Bulldog. Küçücük boyutlara sahip olan Fransız Bulldoglar İngiliz kuzenlerinden çok daha uysal görünüyorlar. Onların oyunlarından, sevimliliklerinden, ilgisinden gözünüzü alamayacaksınız. Aslında İngilizlerin mirasına sahip olan bu kurşun köpek Fransız Bulldogların oyuncak boyutunda bir çeşidi olarak geçmektedir ve adını sevimliliğiyle kolayca duyurup popülerlik kazanmıştır. Tıknaz bir yapıya sahiptirler. Onların adeta yarasa gibi kulakları ve sarkık, büzüşük dudakları vardır. Karakterlerinde eğlence, rahatlık ve sevgi harmanlanmıştır. Onların bir dizi renkleri vardır. Brindle, beyaz, açık, kahverengi, siyah ve boyutlarına göre apartman sakinleri için harika köpeklerdir. sekiz numara Alman kurdu. Evet, onlarda yakışıklı beyefendiler, güzel hanımefendiler eksik olmaz ve hepsi de kendinden emin, kararlı birer yetişkin olurlar. Artık ismiyle resmileşmiş kökenlerini biliyorsunuz. Ben görmekten hoşlandığım görselleri derledim sizlere. Küçük tüy yumakları büyüyünce ait oldukları yer çoğunlukla güvenlikte asayişi sağlayan polislerin yanı oluyor. Tatlı tarafı olduğu gibi sert yanı yok değildir. Birçok renk yelpazesine sahiptir. Mesela siyahla kahverenginin alaşımı, siyahı, beyazı, hatta panda deseni bile. Ve bu köpek ırkları aşırı zekidirler. Çok kısa sürede birçok numarayı öğrenebilirler. Siz de favori bulduğunuz ırkların isimlerini yorumlarda yazabilirsiniz. Ben hepsini teker teker okuyorum ve aşırı keyif alıyorum sizlerle fikir paylaşmaktan. Ve şimdi yedi numara Newfoundland. Balıkçılar için ağları çeken, oduncular için odunları taşımakta görev alan ırk çalışkanlığıyla bilinir. Dost canlısıdırlar, hem şehirlisi Labradorlardan daha fazla yemek yerler. Ama büyüdüklerinde fiziksel görünüşünün aksine durum tam tersine dönüyor. Çocuklarla hatta yabancılarla bile iyi anlaşabilir. İlk başta Tibet mastiflerine benzerlikleriyle dikkat çeken Newfoundland apartman hayatına uygun bir ırk değildir. altı numara Pomeranian. El kadar tabiri yerinde olacaktır. Çünkü sahiplenme özellikleri nedeniyle sahibi dışındakileri dişlemeye meyillidir. Bakın abartmıyorum. O cüsseyle pitbulllara kafa tutarsa şaşırmayın. Beklenmeyen desibellerde ses çıkarabiliyorlar. Ağırlıkları bir kilo ila üç kilogram arasında değişebilen yumuşacık sarı tüylerden ibarettir. Samoyed ve Chow Chow gibi kuzeyli ırkların toplandığı Spitz grubuna mensup bir türdür ve enerjisi kolay kolay tükenmeyen bu dostlarımızı düzenli dışarı çıkartmak gereklidir.
beş numara Dachshund. Kısacık bacakları ve upuzun gövdesiyle sosis köpek olarak adlandırılırlar. Çoğu zaman tuhaf, sevimli olabilirler. Oyuncak ve minyatür olan ırkın kulakları büyük ve sarkıktır. Ama şu unutulmamalıdır. Eğer bir Dachshund sahiplenmek istiyorsanız onun kazmaya olan merakını sizin de bilmenizde fayda var. Sabah uyandığınızda parkenizin gizli bir tünele dönüşmesini istemiyorsanız belirli önlemleri almanız gerekir. Oyun oynamayı çok seven bu cins çocuklarla oldukça iyi anlaşır. dört numara Welsh Corgi. Sizleri mutlu etmekten kendini alamaz ve onun gayesi sizi mutlu etmekten mutlu olmaktır. Eğitimlerine çok iyi cevap veren bu cins insan canlısı, uysal ve sosyaldir. Tipini tilkiye benzetenler azımsanmayacak kadar çoktur. Son derece cesur, zeki, uyanık ve özgüvenli bir köpektir. Dediğimiz gibi yüksek enerjiye sahip bu ırk çeviklik gerektiren köpek sporlarında gayet başarılıdır. Yaşamını bağlı olduğu ailesiyle ve bahçede geçirmeye bayılırlar. üç numara Husky. Sibirya kurtları bildiğiniz üzere soğuğa bayılırlar. Husky'leri ayrı bir kefeye koymamda bana hak vereceksiniz umarım. bin dokuz yüz yirmi beş yıllarında difteri salgınıyla mücadele eden insanların ilaçlara kavuşabilmesi için kilometrelerce kızak çektiklerinden dolayı rolü büyüktür. Ki cam gibi masmavi gözlerinden etkilenmemek elde değil. Karakter olarak uysal ve zekidir. Aynı zamanda çocuklarla çok iyi geçinmektedir ama biraz inatçı karakterleri vardır. iki numara Bernese Dağ Köpeği. Sıcağı sevmeyen, soğuk ortamlara dayanıklı olan Bernese yorulmak nedir bilmez. Dinlenmeye dahi ihtiyaçları yoktur. Kolay eğitilen bir türdür. Sevdiklerini koruyup kollar ve çocuklarla arası iyidir. Öğrenmeye istekli olmasının yanı sıra sahibinin sesine çok duyarlıdır. Oldukça akıllı, dikkatli, sakin ve ailesine bağlıdır. Her türlü sosyalleşmeye hayır diyemeyecek nadir türlerdendir. Egzersiz onların göbek adıdır. Onları bir egzersiz yaparken mutlu görürsünüz, iki sizin yanınızda olduğunda mutlu görürsünüz. Sıkışıp büzülmeyeceği geniş ferah bir bahçeli ev isterler. Ve son köpeğimiz Golden Retriever. Aslında üç farklı kategori var. İngiliz, Amerikan ve Kanada. Ama birleştikleri yegane yer her birinin kalplerinizin sahibi olmaya aday olması. Kremden altına, altından kızılımsı renk tonlarına kadar skalanın geniş olduğudur. Golden Retriever'lar tüm aile için birer arkadaştır. Ama sadece sahibi olan kişi için geçerli bir reçete değil bu. Herkesi kucaklayacak bir ırktan bahsediyorum. Sevimli, eğitilebilir ve son derece akıllıdır. Umarım hoşunuza giden, seyir keyfi had safhada olan bir video olmuştur. Kanala verdiğiniz o güzel destekten dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Bana en büyük desteğinizi bu videoyu beğenerek ve yorum yaparak veya kanalıma yeni geldiyseniz abone olarak verebilirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle. Sağlıklı günlerde kalın.